Evet, değerli Büyükşehir Merhaba Gazetesi izleyicileri, Sağlıkla Kal programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iltihaplı eklem romatizmalarından bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu aslında size biraz romatizmadan bahsetmek istiyorum. Çünkü ben bir fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı olarak ve romatoloji hastalarına ağrıya bakan bir hekim olarak yıllarca olan 25 yıllık hekimlik tecrübemde size şunu söyleyebilirim ki hastalarımızın hepsi geliyor. Hocam benim ağrım var, romatizmam var, iltihaplıymış, şöyleymiş, böyleymiş, merak ediyorlar. Bu ne? Gerçekten romatizma deyince aklımıza iltihap mı gelmeli? Ya da ne gelmeli? Romatizma derken neyi kastediyoruz? Şimdi burada romatizma derken aslında genel bir şeyden, yani kas ve eklemlere ait ağrılar romatizma ağrılarıdır. Parmağım ağrıdı, kolum ağrıdı, dizim ağrıdı, belim ağrıdı, bunların hepsi aslında romatizma ağrısıdır. Ama romatizma ağrılarının bir grubu iltihaplıdır, bir grubu da iltihapsız romatizmalardır. Bir grubu eklemlerden ve kemiklerden kaynaklanır, bir grubu ise kaslardan kaynaklanır. Ben bugün sizlere daha ağırlıklı olarak iltihaplı eklem romatizmalarından bahsetmek istiyorum. Başka çekimlerimizde de, size başka bilgi programlarımızda da diğerlerinden biraz kas romatizmalarından ve kireçlerden bahsedeceğim. Bugün iltihaplı eklem romatizmasını ancak konuşmak istiyorum. Çünkü maalesef ülkemizde yaygın görülen ve gittikçe de oranı artan bir hastalık grubu. Genç, yaşlı, herkeste görülen maalesef bir hastalık iltihaplı eklem romatizması. 3 yaşında çocukta da çıkabiliyor, 90 yaşındaki yaşlı bir insanda da çıkıyor iltihaplı eklem romatizması. Peki nedir bu? Dediğim gibi eklemleri tutan iltihaplı eklem romatizması sadece baktığınızda kolunuzu bacağınızı değil, saçınızdan ayak tırnağınıza kadar maalesef her yerinizi tutuyor. Genel olarak ilk başlangıç eklem ağrıları olmakla birlikte bazen Burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Bazen gözle başlayabiliyor örneğin. Bazen bağırsak hastalıklarıyla başlayabiliyor. Nasıl? Eğer gözünüzde sık kırmızılık oluyorsa ve ağrı ile birlikte gözünüz kızarıyor ve acilen bir göz doktoruna başvuruyorsanız ve bu sık tekrarlıyorsa ki zaten göz hekimi arkadaşlarımız bu hastaları bize yönlendiriyor. Bunda iltihaplı romatizma var mı lütfen araştırın diye bize her zaman hastayı yönlendiriyorlar. Böyle sık atak geçiriyorsanız ya da bağırsaklarla ilgili olarak sık ishal oluyorsanız işte o zaman mutlaka iltihaplı eklem romatizması incelenmesi yapılması gereken bir hastasınız anlamına geliyor. Özellikle bağırsaklarda Crohn ya da ülseratif kolit adıyla adlandırdığımız iltihaplı bağırsak hastalığınız varsa eğer, inflamatuar bağırsak hastalığı diyoruz biz bunlara, varsa altında beraberinde bir iltihaplı eklem romatizması da olabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bunlar tabii daha nadir. Daha çoğunlukla eğer iltihaplı eklem romatizmanız varsa şu şikayetleriniz oluyor. Bir kere gece sizi tatlı güzel uykunuzdan uyandıran ağrılar oluyor. Sabah kalktığınızda böyle işte eklemleriniz kendine gelmiyor, açıp kapatamıyorsunuz, tutuluyorsunuz. Ve bu tutukluk genel olarak öğlene kadar sürüyor hatta ama mutlaka yarım saatten fazla sürmeli. Uzun süren bir sabah tutukluğundan bahsediyoruz. Vücutta şişlik hissi, hatta gözle görülür özellikle el eklemlerinde, ayak eklemlerinde, dizde şişlikler olabiliyor. Yine çok önemli bir iltihaplı eklem romatizma tipinde bel ağrıları çok oluyor, sırt ağrıları çok oluyor, omuz ağrıları çok oluyor. Bu hastalar özellikle genç insanlar oluyor. Özellikle yaklaşık böyle 20'li yaşlardaysanız ve şiddetli bel ağrılarınız var ve sizi gece uyandırıyorsa mutlaka hemen bir fizik tedavi rehabilitasyon veya romatoloji uzmanına başvurmanız gerekiyor. Bunlarda gerçekten ciddi bir iltihaplı eklem romatizması olma olasılığı çok yüksek. Hemen aklıma gelmişken şunu da altını çizmek istiyorum. Şimdi bazen hasta geliyor, hocam bana işte falanca yerde iltihaplı eklem romatizması tanısı koydular. İltihaplı eklem romatizması genel bir isimdir. Bunun altında farklı farklı tipleri vardır. Hani bu şey gibi, şöyle bir örnek veririm hep hastalarıma. Benim elimde meyve var. Biz de deriz ki hangi meyve? Bir sürü meyve var. Elma mı, armut mu, muz mu, çilek mi? İşte iltihaplı eklem romatizmaları da böyle. Çeşitleri var. Romatoid artrit var, Sjögren var, lupus var, ankilozan spondilit, sedef romatizması gibi farklı farklı tipleri var. Ve bu farklı tiplerin farklı yan etkileri, farklı şikayetleri ve farklı tedavileri var maalesef. İşte biz hekim olarak özellikle bunları ayırt etmeye çalışırız. Hangisi? Evet iltihaplı eklem romatizmasısın ama hangisisin diye.
Tabii genel bir bakıyla iltihaplı eklem romatizmalarının bu saydığım bir sürü tipinin ortak özelliği gece ağrıdan uyandırması, eklemlerde şişlik olması, sabah tutukluğunun olması özellikle çok önemlidir. Hele de bir de ağrı kesici içtiniz, biraz rahatladıysanız, ki ağrı kesiciler dediğim içerisinde antiinflamatuar olan gruplardır bunlar. Bu grupları içtiğinizde eğer ağrılarınız rahatlıyorsa, bir miktar bile olsa, o zaman iltihaplı eklem romatizma olasılığınız çok daha yüksek. Peki ben ne yapacağım? İltihaplı eklem romatizması, bu şikayetlerim var. Dediğim gibi bir fizik tedavi rehabilitasyon hekimi veya romatoloğa başvuracaksınız. Doktor arkadaşlarımız sizi muayene edecekler, ardından bazı testler isteyecekler ve tanıyı koyma aşamasına geliyoruz ki bu da çok kolay değil, inanın. Yapılan çalışmalarda mesela romatoid artrit çok yaygın görülen bir romatizma çeşididir. 8 yılda tanısı konuyor, 12 yılda ortalama tanıları konuyor. Bunlar literatür bilgisi. Çünkü böyle her şey hazır tepside hemen önümüze maalesef gelmiyor. Ay gece uyandırıyor, elleri şişiyor, öyle olmuyor. Mesela iltihaplı romatizma çeşitlerinden birisi olan ankilozan spondilit gençlerde çok sık görülür ve bu özellikle bel ve sırt ağrılarıyla kendini gösterir. İlk dönem kesinlikle gece sizi uyandırmaz. Hareketli olur, öne eğilince olur, hapşırınca, öksürünce. Bir de MR çektirdik. MR'da da ne çıktı? Fıtık. Aa, senin fıtığın var. Bunlar yıllarca fıtık diye gezerler, ameliyat olurlar. 5-6 yıl sonra birden çıkıverir açığa, bunda eklem romatizması var diye. Veyahut da eklem romatizmalarının çoğu maalesef ilerleyen dönemlerde size anlatacağım. Fibromiyalji dediğimiz kas romatizmalarında yine romatizmalarıyla çok fazla karışır. Yıllarca bana fibromiyalji dediler hocam. Benim her yerim ağrıyor. Bana fibromiyalji dediler. İşte böyle hastalarında maalesef altından iltihaplı eklem romatizması çıkıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü ilk dönem çok erken başlarda. Niye bu kadar 8 yılda tanı koyamıyor ya bu doktorlar? Teknoloji bu kadar ilerledi. Neden biliyor musunuz? İlk dönem pek çok 10 hastanın 6'sında 7'sinde ne şikayet oluyor biliyor musunuz? Halsizlik ve yorgunluk çok oluyor. Kişi, hocam sabah dayak yemiş gibiyim, çok yorgunum. Çok yorgun kalkıyorum. Gün içerisinde biraz daha iyi oluyorum hareket edince ama sabah çok yorgunum. Halsizlik ve yorgunluk çok ön plandadır. Vücutta şişlik hissi, ay her yerim şişmiş gibi. Halbuki bakarsanız gayet de iyi görünür hasta gibi şikayetler olduğu için hep gizli kalır. Çünkü halsizlik ve yorgunluk yapan 1 milyon tane neden var tıpta. İşte kansızlık da halsizlik ve yorgunluk yapar. Bir kadın adet dönemini çok sert ve ağır geçiriyorsa bu da halsizlik ve yorgunluk yapar gibi. Depresyon halsizlik ve yorgunluk yapar gibi. Bu nedenle o kadar çok şey var ki Kalp hastalıkları, şeker hastalıkları hepsi bununla başlayabilir. Dolayısıyla iltihaplı eklem romatizması erken dönemlerde maalesef akla gelmeyebiliyor ve atlanabiliyor. Bu noktada hastanın dirayetle doktora gitmesi, tanısının peşinde koşması çok önemli olabiliyor. Biz eğer bu tür şikayetlerle bir hekim arayışındaysak dediğim gibi bir fizik tedavi rehabilitasyon hekimi ya da romatoloğa gideceğiz. Burada gerekli testleriniz yapıldıktan sonra tanınız konur ve düzenli takip içine girmeniz gereken bir hastalıkla baş başa kalmışsınız demektir. İltihaplı eklem romatizmalarının pek çoğu maalesef, maalesef diyorum, mezarda bitiyor. Bunu tıpkı şöyle düşünün. Kalp hastalığı tansiyon yapıyor, pankreasımız hastalanıyor, şeker hastalığı yapıyor. Bunlar nasıl ömür boyu geçmiyorsa çoğu, maalesef şeker hastaları gibi romatizma hastaları da ömür boyu geçmiyor ve hep ilaç kullanmak zorunda kalıyor. İşte hastalarımıza zor gelen kısım bu. Bana hemen ya işte maalesef iltihaplı eklem romatizmanız çıktı diyorum. Hemen sorduğu ikinci soru, hocam bu ilaçları ne kadar kullanacağım, ne zaman geçecek? Cevap maalesef geçmeyecek. Çoğunlukla geçmiyor maalesef. Saçımızdan ayak tırnağımıza kadar her yerimizi de etkileyebiliyor. Sunumumun başında size demiştim ki bazen göz, bağırsak gibi sorunlarla da karşımıza çıkabiliyor. Ama mesela eklemler daha çok tabii ön planda şikayetle geliyor karşımıza. Romatizma hastalarına hep şunu diyorum: kalbiniz etkilenebilir, akciğerleriniz etkilenebilir, gözünüz etkilenebilir, bağırsaklarınız ve cildiniz etkilenebilir. Döküntü yapabilir, bağırsakta iltihap yapabilir, kalpte yetmezlik yapabilir, gözlerde kuruluk yapabilir, ağızda kuruluk yapabilir. Keşke sadece eklemleri tutsa. Beyninizi etkileyebilir, beyin hastalıklarına yol açabilir romatizma, damarlarınızı tutabilir, damar hastalıklarına yol açabilir. Yani A'dan Z'ye vücutta tutmadığı yer yok ama bu saydığım kötü tutuluşlar neyse ki çok şükür az. Çok fazla görülmüyor Allah'tan. Ama eklem tutulumları tabii bunlar da çok ön planda oluyor maalesef. Daha çok bunlarla hasta karşımıza çıkıyor. Peki neden bende iltihaplı eklem romatizması oluyor? Neden vücudumda bunlar oluyor? Çoğunluğu maalesef genetik. Ben bunlara hep kader çizgimiz diyorum. Genetik zemin var. Eğer ailenizde ta bilmem kaç kuşak ötenizde bile romatizma varsa sizde olma olasılığı çok yüksek. Bazen hasta diyor ki hocam kimsede yok, bende nereden çıktı? Olabilir, bazen kimsede olmayabilir ama sende olabilir. İltihaplı eklem romatizmasının en önemli şeyi genetik. İkincisi, bu çok dikkat etmenizi istediğim bir madde, geçirilen gripler ve enfeksiyonlar maalesef. Covid sonrası romatolojik hastalıklar patladı biliyor musunuz? Çok fazla eklem ağrıları geldi bize ve bazısı kalıcı, bazısı geçici oldu. Enfeksiyona bağlı olanların bazıları sonradan toparlayabiliyor ama bazılarında kalıcı hastalık söz konusu olabiliyor romatizmaya bağlı olarak. Yine kullandığımız bazı ilaçlar iltihaplı eklem romatizmalarına neden olabiliyor.
İmmün sistemimiz yine iltihaplı eklem romatizmasına, immün sistem düştüğü zaman maalesef iltihaplı eklem romatizması karşımıza çıkabiliyor. Bir diğer benim çok <laughs> bir kadın olarak üzüntüyle söylediğim bir madde maalesef kadın olmak. Kadın cinsiyette iltihaplı eklem romatizma oranı erkeklere göre çok daha fazla. Erkeklerde daha az görülen bu romatizma, iltihaplı eklem romatizması maalesef kadınlarda bayağı açık ara farkla daha önde gidiyor. Üzülerek bunu söylemek zorundayım gerçekten bir kadın olarak. Bu gibi durumlardaki mesela bir de hemen unutmadan aklıma gelmişken söyleyeyim, aşı. Hatta ben bununla ilgili bir yayın da yapmıştım. Aşılardan sonra da maalesef bir hastam şöyle paslı çiviye basmıştı. Tetanoz aşısı vuruluyor. Tetanoz aşısından sonra dizinde şişlik olmuştu. İşte bu tür olaylarda da aşılardan sonra eğer eklemlerinizde bir ağrı ve şişlik olursa lütfen hemen doktora başvurun. Altından iltihaplı eklem romatizması maalesef çıkabiliyor. İşte bu nedenlerle kişilerde iltihaplı eklem romatizması gelişebiliyor. Her yaşta görülebilir dediğim gibi çocukluktan tutun 90 yaşına kadar ama tipine göre hangi tip iltihaplı eklem romatizmasıysa farklı yaş gruplarında işte dediğim gibi ankilozan spondilit, sedef romatizması gibi bir mesela sedefiniz var. Yıllarca sedef döküntüleriniz oldu. Sonra birden eklemlerinizde ağrılar başladı. İşte o zaman eklem ağrınız varsa mutlaka bir romatoloji doktoruna, fizik tedavi uzmanına başvurun. Çünkü altında bir iltihaplı eklem romatizması beraberinde gelişmiş olabilir. Tipine göre yaş aralığı da değişmekle birlikte dediğim gibi bütün yaş gruplarında iltihaplı eklem romatizmaları görülüyor. Ve tedavilerinde de kalıcı bir tedavi yok. Maalesef genel olarak ilaç tedavileriyle gidiyoruz. Ama neyse ki bunun çeşitleri de çok arttı. Farklı tedavi yöntemleri gelişti. İlaç dışında bir sürü şey soruyorsunuz. Hocam ozon, mantarlar, gıda takviyeleri. Maalesef evet faydaları var ama ana tedavinin yerini tutmuyor. Ozon da yaptırın, gıda takviyesi de alın ama bunu mutlaka hekiminize sorarak yapmalısınız. Bunların da faydası olur ama bunu şöyle yapmayın. Bütün ilaçları kesip bunlara lütfen yönelmeyin. Bunu yapıp çok kaybeden hastam oldu. O yüzden sizi de burada uyarmak isterim. Hepinize sağlıklı, güzel eklemlerinizin olduğu iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.